Osmanlı Devleti'nde Topkapı Sarayı'ndan sonraki en büyük saray Edirne Sarayı'dır. Şehrin kuzeyinde Tunca Nehri kenarında yaklaşık 350 dönümlük bir alana kurulmuş olan sarayın yapımına 1450'de Sultan II. Murat zamanında başlanılmıştır. Hükümdarın vefatı üzerine bir süre durmuş olan saray inşaatı Fatih Sultan Mehmet tarafından 1475'te tamamlanmıştır. Kanuni Sultan Süleyman, 1. Ahmet, Avcı Mehmet, 2. Ahmet ve 3. Ahmet zamanında saray sürekli tamir görmüş ve yeni yapılar eklenmiştir. 3. Ahmet'in 1718 yılında İstanbul'a gitmesinden sonra 1768 yılında 3. Mustafa'ya kadar hiçbir padişah Edirne'ye gelmemiş, aradaki bu yarım asırlık süreç tahribatın başlangıcı olmuştur. 1752'deki büyük deprem ve 1776 yılındaki yangınla saray daha fazla tahrip olmuştur. Sarayda çeşmeler, havuzlar, mumhane, güllaphane, cephane, kütüphane bulunur. Türk ev mimarisi de Edirne Sarayı'nda şekil alır. Avlu, sofa, kafes, cumba, hayat unsurları taşraya taşınır. Edirne Sarayı 17 kapısı, 21 divanhanesi, 14 kasrı, 22 hamamı, 13 mescidi, 13 koğuşu, 5 mutfağı, 4 kileri, 5 meydanı olan bir saraydır. Sarayın bünyesinde divan vardır. Fetva makamı vardır. Serasker, nişancı, defterdar, müşavirler, mübaşirler, nazırlar, memurlar vardır. Bakanlar Kurulu'dur. Genelkurmay'dır, Danıştay'dır. Sayıştay'dır, aynı zamanda Yargıtay'dır. Sarayda 6.000'i vazifeli olmak üzere 40.000 kişi yaşar. Katipler, veznedarlar, aşçılar, mehteran, hacegan, seyisler, bahçıvanlar, baltacılar, kasaplar, yamaklar, aşçılar, helvacılar vardır. Sarayda bulunan Cihan Numa Kasrı 7 katlıdır ve sivri külahı ile silüet kazanır. Has Oda Köşkü, Eyyam-ı Ahire, Mabeyn-i Hümayun gibi isimlerle anılır.
İstanbul'un fethi Edirne'de planlanır. Şahi toplar burada dökülür ve cepheye yollanır. 1561'de Mimar Sinan'a yaptırılan Adalet Kasrı kule endamlı bir binadır. Her biri ilaveler yaptırır. Binaların sayısı 1000'e yaklaşır. Namazgah, kum kasrı, değirmen kasrı, iftar kasrı, terazi kasrı, Bostancıbaşı kasrı, şikar kasrı, aynalı kasrı, İydiye kasrı, Matbah-ı Amire, Bab-ı Saade. Sarayın 5 meydanı bulunmaktadır. Tunca üzerinde Fatih, Kanuni ve Şehabettin Paşa köprüleri gerdanlık gibi sıralanır. Mimar Sinan, Taşlı Müsellim suyunun bir kolunu saraya bağlatır. Padişah teşrif etti mi saray şenlenir, aydınlanır, çocukların sünnetleri burada yapılır. 1829'da Edirne'yi işgal eden Ruslar sarayı harabe bırakırlar. 1868-1871 yıllarında tamirat ve tadilat yapılır. 1877-78 Harbi'nde Ruslar tekrar gelip sarayı havaya uçururlar. Güzelim saray berhava olur. İngilizler Çinilerini 17 sandıkla Londra'ya götürürler. Victoria Albert Müzesi'nin duvarlarını süslerler. Edirne Sarayı harabe haline gelse de Milli Saraylar sarayı ayağa kaldırmak için gerekli çalışmalara başlamıştır.